Dostlar, herkese selam. Geçtiğimiz haftanın, daha doğrusu hani şöyle söyleyeyim, sekiz Ağustos'tan itibaren en çok konuşulan konularından bir tanesi Ö T V zammı gelir mi oldu. Yani sıfır kilometre otomobillere bir Ö T V zammı geleceği gazetelerin, e, bir kısmında yer aldı. Ö T V zammıyla ilgili konuşulan şeylerde iki litre üzeri falan gibi detaylara yer verildi. Ancak hepimizin bildiği gibi ülkemizdeki vergilendirme sisteminden dolayı iki litre üzeri araçların satışı yani devede kulak, yani çok etkileyecek bir şey değil. Hani sanıyorum bir Ö T V zammıyla ilgili bir söylenti, işte bir kaynaktan bilgi alındı ve bu, e, haberleştirildi, yazıldı ama Ö T V ile ilgili yani iki litre motorların üzerine Ö T V gelecek çok açıkçası piyasayı ilgilendiren bir durum değil. Ama şöyle de bir gerçek var elbette. Hep söylüyoruz yani ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Son dönemlere bakıyoruz, vergilendirme sisteminde bir artışlar sürekli olarak gündemde. Hani bir özel tüketim vergisi, sıfır kilometre arabalara özel tüketim vergisi gelmez ve, e, Ö T V arttırılmaz demem açıkçası şu an için mümkün değil. Ö T V zammı olmaz diyemem ama hani sıfır kilometre otomobillerin ulaştığı fiyatları da artık hepimiz biliyoruz. Yani iki milyona kompakt S U V modeller karşımıza çıkıyor. Hatta Ağustos ayının gelmesiyle birlikte iki milyonu da çoğunun fiyatı geçti. Bir Ö T V zammıyla bu fiyatlar daha da yukarı çekilir mi? Çekilmez diyemem. Yani biliyorsunuz resmi gazetede yayınlanıyor ve hayatımıza bu tip kurallar dahil oluyor ve, e, otomobil fiyatlarına baktığımız zaman bu listeleri görmeye hemen anında başlıyoruz. Zaten otomobil fiyatlarının maliyetler, kur ve dolaylı Ö T V artışıyla, çünkü kur yükseldiği zaman arabanın üstündeki Ö T V yükü de artıyor. E, otomobil fiyatları zaten her ay durmadan yükselirken, hatta ayda iki belki üç kez yükselirken bir Ö T V zammı olmaması lazım. Ama olmaz diyemeyiz çünkü, e, zammı sürekli konuşuyoruz. Bakalım işte hani geçen hafta bir söylenti başladı. Hani Ö T V zammı, Ö T V zammı. Ben bu konuda ne mi yapıyorum? Saat on bir elli dokuz olduğunda gece resmi gazeteyi açıyorum, bekliyorum. Çünkü en net olan şey o. Resmi gazetede yayınlanıp hayatımıza giriyor. Onun dışında bunların hepsi şimdilik söylenti. Bakalım hani yaşayacağız, hep beraber göreceğiz. Sıfır kilometre otomobillere Ö T V zammı gelir mi?
E, ÖTV matrahları biraz farklılaşacak şekilde güncellenir mi? Bunları yaşayarak göreceğiz. Ama dediğim gibi olmaz, yapılmaz diyemem. Çünkü özellikle son üç aydır vergilendirme sisteminde bazı değişiklikler ve beraberinde artışlar yapılıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.